Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu Barbie'mizi açacağız. 142 numaralı Barbie Fashionistas Barbie.
Merhaba arkadaşlar, ben de buradayım.
Evet, Sena da geldi. Evet, açıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Barbie açacağız.
Açıyorum.
Ve Elvin'in Barbie'si bu da. Ve burada da 106 numaralı bir bebek var yine. Bu bebek de çok tatlı.
Açıyorum. Hızlıcına açtım. Evet, ay ay. Ay.
Ben tutayım.
Açtım. Buradan keseceğim. Aa, buradan kesmeye değilmiş arkadaşlar. Ben şaşırdım. Şöyle mi? Ay, açalım.
Ben açabilirim.
Tamam. Ay, bir dakika. Ay ay.
Şurayı sökelim.
Şuradan.
Arkadaşlar şuradan bayağı bir sökülmüş.
Ha tamam, açtım. Ay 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 ay. Hı. Bir dakika bir dakika, sen bir dakika, keseceğim. Keseceğim artık buradan. Ama keseceğim keseceğim.
Bence buradan burayı koparabilirsin.
Aa yokmuş, tamam. Aldım ben direkt bebeğimi. İçinden ay ay. Dur sen, aa çekiyorsun, bir dakika. Ha o tamam, bitti. Şöyle ay. Şöyle. Şöyle çevireceğim. Şu şekilde ama arkasındakileri kesmemiz gerekecek. Şöyle saçları topuz. Böyle. Topuzu var. Şöyle küpeleri var. Şöyle yapalım. Şöyle saçın arkası böyle. Şöyle salopet gibi bir elbisesi var. Çok güzel. Şöyle. İçinde bir bluzu var. Ayakkabıları da şu şekilde bir böyle büyük, yani uzun altlı bir bot. Şöyle bakın, arkasındaki lastik de böyle, yani bu şekilde çıkabiliyor. Size göstermek istiyorum. Şöyle bakın. Şöyle çıkartıyorsunuz yani. Şöyle göstereyim. Evet, böyle eline böyle bir şeyler tutabilir. Yani çanta asabiliriz böyle buraya, bu şekilde olabilir. Şöyle. Bir eli böyle normal düz. Şöyle açılabiliyor yanlara. Elleri.
Arkadaşlar Eylül bunu da açsın. Arkadaşlar.
Şöyle göstereceğim.
Merhaba.
Şöyle açabiliyor kollarını. Yukarı kaldırıyor. Şöyle.
Ayakkabılarını göstermedim.
Gösterdim.
Göstermedim.
Gösterdim. Göstereyim. Şöyle topuzlu böyle üstten bu şekilde yanlar olmuş. Böyle buradan da arkadan ve önden bu şekilde şey olmuş. Ne denir? Böyle topuz yani birleştirilmiş bu şekilde olmuş. Yani böyle Şöyle yüzü mavi gözlü, pembe rujlu bir Barbie.
Evet arkadaşlar, çok tatlı gerçekten.
Kahverengi kaşları var.
Ama arkasında bir şey var, batıyor elime.
Kestim. Şöyle de evet böyle şöyle göstereyim tamamen.
Pembe bir ruju var arkadaşlar, morlu.
Şu şekilde sizin için döndürüyorum tekrar. Şöyle.
Ve eli arkadaşlar şu şekilde duruyor tam şöyle.
Şöyle döndüreceğim.
Wow arkadaşlar, burada kıyafetimi ben çok beğendim.
Evet böyle.
Çok beğendim. Ben de bir bakalım şöyle. Böyle arkadaşlar. Bugün ben ne yapacaktım ya, ne iş yapacaktım? Buldum ben. Benim bugün doğum günüm, gideyim de var doğum günümü hazırlayayım. Aa, doğum günümde bana oyuncakları kalmışlar. Şu bebeği seviyorum. Cici cici.
Hayır Barbie.
Tatlı bebek. <laughs> Ve evet arkadaşlar, küpeleri de bu arada gri mi şekilde çıkabiliyor muymuş?
Gümüş.
Çıkabiliyormuş arkadaşlar. Küpeleri göstereyim. Bir şey.
Böyle arkadaşlar. Beni şöyle göstereyim sana. Şu şekilde buraya doğru böyle gidiyor. Gümüş rengi, yani gri renkte küpesi var. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Ve çok
Başka videomuza kadar hoşçakalın. Bay bay.
hoşçakalın. Bay bay.